Herkese merhaba. Bugün sizlere çok güzel bir ürün hakkında bilgi vereceğim. W D kırk pas sökücü, nem giderici, yağlayıcı ve koruyucu özelliklere sahip çok amaçlı bir sprey ürünüdür. Kapı gıcır diyor, vida dönmüyor diyorsan W D kırk sıkıyorsun, bitti gitti. Bu küçük kutu büyük rahatlık arkadaşlar. Şimdi gelelim bu ürünü W D kırkımızı uygulamalı olarak arabada kullanmaya. Gıcırtıları susturur, nemi uzaklaştırır, temizler ve korur, paslanmış bağlantıları çözer, sıkışmış mekanizmaları çalıştırır. Üzerinde bu yazmakta. Kapağımızı açıyoruz. Dar alanlarda kullanmak için kırmızı pipetini takıyoruz. İlk kullanım yerimiz araç fitilleri. Hem lastiği korur hem de nemi uzaklaştırır. Aynı zamanda bezle de yayıyoruz arkadaşlar. İkinci kullanım yeri kapı arası menteşe. Gıcırtıyı keser, kapının rahat kapanmasını sağlar, donmayı önler. Üçüncü kullanım alanımız akü kutup başları, oksitlenmeyi önler. Dördüncü kullanım alanımız bagaj pistonu, gıcırtıyı, donmayı ve rahat açılıp kapanmayı sağlar. Kullanım sonrası güzelce bezle yayıyoruz arkadaşlar. Özetle W D kırk civatalar, somunlar, menteşeler, kilitler, motor bölgesi, akü kutupları, cam ve kapı mekanizmaları jantlarda kullanılır. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.